Çocuklar merhaba. Bugün sizin bayramınız. Bugün yurdumuzu işgal eden düşmanlardan temizleyen Atatürk'ümüzün ve onunla birlikte göğsünü siper ederek canla başla savaşan atalarımızın kurduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun tam 100. yılı. Bundan 100 yıl önce egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyerek halkını her şeyin üstünde tutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarını saygıyla, minnetle anıyoruz. Ve Atatürk, geleceğimizin teminatı, yarınlarımızın umut ışığı olan siz çocuklarımıza bugünü yani 23 Nisan'ı Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak hediye etti. Dünyada Çocuk Bayramı sadece bizim ülkemizde var. Bayramınız kutlu olsun. Bugün 100. yıl. Hadi bakalım ailenizle birlikte evinizi, balkonunuzu, pencerelerinizi bayraklarla, balonlarla süsleyin. En güzel bayramlık kıyafetlerinizi giyin. Akşam saat 9'da balkonunuzdan, pencerenizden yüksek sesle İstiklal Marşımızı okuyun. Gün içinde Atatürk'le, Çocuk Bayramı ile ilgili resimler yapın, şiirler okuyun ve 23 Nisan'la ilgili şarkılar söyleyin, ailenizde videoya çeksin. Atatürk'ün şu sözünü de hep hatırlayın, olur mu çocuklar? Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz vatanın geleceğinin bir yıldızı ve aydınlığısınız. Ülkenizi aydınlatacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunu düşünerek ona göre çok çalışın. Atamız ne güzel söylemiş değil mi çocuklar? Çalışan hep kazanır. Haydi bakalım resimlerinizi, şiirlerinizi, şarkılarınızı bekliyoruz. Hepinize sevgilerimle.